Arkadaşlar, bu üçüncü bölüm, yani ikinci bölümün devamı. Şimdi ben oyuna kendimi kaptırmışım. Böyle gelmişim bir yerlere. Bir an <laughs> ne yaptığımı farkında değilim. İşte şey buldum. Ender incisi topladım. Blaze çubuğu topladım. Blaze tozu yapıp gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar şeyden. Yani şey gidiyorum. Of, adını siz getirin. End. End'e gidiyorum. Gideceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar ben yavaş yapmaya başlayayım şu şeyleri. Ender gözleri. Vallahi bir kaptırmışım kendimi, bir oynamaya başlamışım. Sonra işte arkadaşlar şimdi buradayım. Merak etmeyin ama bayağı oynamışım işte. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yani böyle şimdi bir yerel dünyaya gidip o ipeksiz okul. Gidip yarın devam edeceğim. Şimdi yeter bu kadar. Yarın devam ederim ama şimdi de azıcık oynayacağım. Neyi bıraksam, kill topu bırak. Ve yanabiliriz. Aa, bayağı hızlı kılıyor. Of, hadi gidelim artık Stronghold'a ya. Bulalım şu Stronghold'u da. Stronghold'a gelince arkadaşlar lütfen dur şu. Stronghold'a gelince ben video kaydını bitiririm. Şey yaparım. Adını siz getirin ya. Yarın devam ederim. Bir dakika, ne yapacaktım? Benim bir yatak, bir koyun yok ki hiçbir yerde. Al ya. Arkadaşlar gündüz yapmamda bir sakınca yoksa yaptım.
Arkadaşlar yani kazarken az daha elmas kazmamın canı yani bitiyordu elmas kazmam. Elmas kazmamın canı şu an yarım. Görüyorsunuz zaten. Ben geldiğimde bura yanar zaten. Ah, bak seni de yakarım. Lan sabah lan sabah sabah. Sabahken de mi saldırıyorsun? Ah yaktım seni şimdi. Ne yapacağım? Böyle bekleyeyim cayır cayır yansın. Hı, olacağı buydu. Neyse her yeri yak şimdi ya. Uf. Sinirim bozuldu. Yak şuraları. İlk defa şöyle bir canlı görüyorum. Bir domuz görmüştüm. Bir de başka bir şey görmedim. Bu kadar. Yak şurayı da. Burayı da yak. Burayı yak, burayı yak. Yak burayı. Burayı da yak. Yak her yeri ya. Yak yak yak. Şurayı da yak. Acaba geldiğimde burası nasıl olacak? Burası güzel bir maden mi la bu? Değil. Aynen. Ama bayağı güzel bir şey. Hoşuma gitti. Buranın içine ev yapılır. Az ben de yandım. Ormanı yakacağım diye ben de yandım. Arkadaşlar şimdi ben Stronghold'a girip yani şeyinde durup kaydı bitireceğim. Zaten Stronghold'u bulmam böyle bir bayağı zaman alır. O yüzden şimdi burada Stronghold'u bulacağım. Sonra part 4'e de geçince... Oha kaç tane kurt var? Ama benim 2 tane kemiğim var. İlk hangisi gelirse ona vereceğim. Aa bu geldi. Ah, ah. Ya yes! Köpeğim oldu. Abucu bucu bucu. Yemek ister misin oğlum? Gel. Ah. Aa, acıkmış.
Bir dakika, nerede? Heh. Ana tam burada mı? Of, suyun altında olur mu ya? Nasıl nefes alacağım ben şimdi? Uf, neden yani? Neden? Neden? Yani neden Minecraft? Neden? Neden ya? Uf. Çık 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 çık. Ölmememiz lazım. Bir yatak lazım aslında bize de. Yün nereden bulacağız? Koyun yok ki. Of, çok da tuvaletim geldi ya. Ama gitmeyeceğim. Harbiden koyun yok ya, şaka gibi. Vallahi yapacağım artık bunu. Yani yapmak istediğim şeyi yapacağım. Tüm oyuncular. Et. E. Bir dakika ya. TP neydi? Et. E. Lan. Bakalım. Et. S. Oha!